Zakir Hocam, şimdi tabii burada kayyum ve mutlak butlan tartışmaları devam ederken e, taraflar var dediniz. E, o noktadan devam etmek istiyorum. Şimdi e, biliyorsunuz Kılıçdaroğlu'na da destek olan on milletvekili e, çıktı karşımıza. Bir de Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'tan açıklamalar geldi. Onu da konuşmak isterim. Özellikle eski ve mevcut genel başkanın tek yumruk olması arzumdur ifadelerini kullandı. Herhalde en aklı selim açıklamalardan biriydi C H P'den gelen. Şimdi e, özellikle direnme ve e, kararı tanınmama mesajları da Özgür Özel'den gelmeye devam ediyor. E, Bunları nasıl değerlendirirsiniz?
Direnme, kararı tanımama bir siyasi duruştur. Bu bir siyasi tavır almaktır. Ama hukuken hiçbir şey ifade etmez. Ne direniyoruz diyebilirsiniz, ne kararı tanımıyoruz diyebilirsiniz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti Anayasası'na yazmış olduğu gibi bir hukuk devletidir. Dolayısıyla da bir hukuk devleti içerisinde siz mahkemeler tarafından verilmiş kararlara karşı ne direnmek gibi ne tanımamak gibi bir tutum davranış içerisinde olamazsınız. Bunu bir siyasal retorik olarak ifade edebilirsiniz ama bu bir gerçekçi e, cümle değil. Yani bu bakımdan da hiçbir şey ifade etmiyor. Karar ortaya çıktığı andan itibaren karar nasıl ortaya çıkarsa çıksın taraflar buna uymak durumundalar. Bu birincisi. İkincisi, Sayın Mansur Yavaş aslında hiçbir şey söylemiyor. Söylen, söylemiş gibi gözüküyor ama hiçbir şey de söylemiyor. Ne yapacaklar yani? Ortada bir yolsuzluk, yozlaşma varsa halının altına mı süpürecekler? Temiz toplumla e, mücadele, temiz topluma doğru gidiş için bir mücadele verilirken hayır bu verilmesin mi diyecek mesela Kemal Kılıçdaroğlu? Yolsuzluğu örtelim, tamam ne varsa sineye çekelim mi diyecek? Yolsuzluğu kabul edelim mi diyecek? Bu ekosistem böyle devam etsin mi diyecek? Yani şimdi o yüzden de Sayın e, Mansur Yavaş'ın açıklamaları da çok mantıklı, makul.
Yani bu iki ismin zaten e, yani el ele tutuşması, işte beraber yol alması mümkün değil.
E niye el ele tutuşsunlar? Yani şimdi burada bakın birisi yolsuzluk yozlaşmanın tarafı, diğeri ise kendisine yönelik olarak bu yolsuzluk yozlaşma ekosistemiyle e, komplo kurulmuş olan taraf.
Tasfiye edilmiş.
Yani şimdi bunlar nasıl bir araya gelecekler de el ele tutacaklar? Yani sonuç mahkemede neticelenecek bir e, hadisedir. Burada Mansur Yavaş taraf olmamak için bu tür cümleler kuruyor aslına bakarsanız. Kaçak güreşiyor. Taraf olması gerekiyor. Ya yolsuzluk yozlaşma.
Hep böyleydi ama öyle değil mi yani? Seçim sürecinde de bunu gördük. Yani daha sonra işte e, Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanma meselesinde de e, yani net e, cümleleri çok duyamıyoruz Mansur Yavaş'tan.
Tabii, tabii. Evet, yani şimdi e, şu ifadeler kullanıyor. Mansur Yavaş temiz adam. Nasıl temiz adam? Yolsuzluğa bile yolsuzluk diyemiyorsanız şayet, Kemal Kılıçdaroğlu kadar bile cesur olamıyorsanız nasıl temiz adam oluyorsunuz? O yüzden de söylüyorum, burada bir yolsuzluk yozlaşma iddiası var. Eğer temiz bir siyasetçiyseniz, hakkaniyetli, dürüst bir siyasetçiyseniz ve o siyasi partiye karşı bir mesuliyet hissediyorsanız, tabanınıza karşı bir mesuliyet hissediyorsanız, seçmeninize ve aziz Türk milletine karşı bir e, sorumluluk hissediyorsanız, demeniz gereken şey şu: herkes hesabını versin, aklanıyorsa aklansın, aklanmıyorsa cezasını çeksin. Bunu diyemedikten sonra söylemiş olduğunuz her şey e, anlamsız cümleler kurmaktan ibarettir. Doğrusu nedir burada? Doğrusu şudur.
Kimin ne suçu varsa, kabahati varsa onun cezasını çekecektir. Suçu olmayan da aklanıp gelecektir. Başımızın üstünde yeri vardır. Şimdi yok iki genel başkan da bir araya gelsin de şöyle olsun da böyle olsun da iki genel başkanın bir araya gelemeyeceği bir ihtilaf var. Birisi diyor ki burada şaibe var, öteki e, şaibeyle suçlanıyor zaten. Yani kaybeden diyor ki şaibeyle kazandı bunlar. E, kazanan da şaibe iddiasının öznesi durumundaki kişi. Nasıl bunlar yan yana gelecekler de ne konuşacaklar, nasıl bir karar verecekler? Yani şaibe olmadı mı diyecekler. Bu kadar belge, bilgi, delil ortaya çıkmışken, tanık ortaya çıkmışken, hayır her şey süt liman, hiçbir şey yolsuzluk yok vesaire filan demeleri artık yetiyor mu? Bu yani hukuk devletine de saygısızlıktır bu, bu tür tutumlar. Bir hukukçu e, belediye başkanı olarak Sayın Mansur Yavaş'ın tavrının bana göre biraz daha net, açık, sarih bir şekilde olması lazım. Böyle denge güdücü, e, nedir, e, ortamı böyle kendine yontucu bir tavırdan ziyade, yani maslahatı işte güdecek bir şeyden ziyade yapması gereken şey nedir? Çok net açıklamalar olmalıdır. Siyasette etik e, sorumluluk da bunu gerektirir. Hukukun üstünlüğüne inanmak da bunu gerektirir. Sayın Mansur Yavaş'ın bu açıklamalarını ben o yüzden çok böyle e, kimliksiz, kişiliksiz açıklamalar olarak görüyorum. Hiçbir yere yerleştiremiyorum. Doğru açıklamalar olarak değerlendiremiyorum.
Evet.
Taraf olması gerekiyor.
Evet.
Ya e, şaibe vardır ya da yoktur. Burada iddialar bu yöndedir. Veya şunu söyle, hukuka saygılıyız, hukuk ne diyorsa o çıksın de. Yani Kemal Kılıçdaroğlu zaten bunu söylüyor. Hukuk ne söylüyorsa ona bakacağız diyor. Yani şimdi Kemal Kılıçdaroğlu bunu söylediği için linç ediliyor. Yani Kemal Kılıçdaroğlu'ndan söylemesini bekledikleri şey şu. Ya tamam, yani şaibe yok, hukuksuzluk yok, yolsuzluk yok. Bu arkadaşlar çok iyi arkadaşlar, ben bunlara normal kaybettim demesini bekliyorlar. E Kemal Kay- e, Kılıçdaroğlu da bunu nasıl desin yani şimdi?
Evet.
Bu kadar belge, bilgi çıkmış, e, delegeleri götürmüşler pavyonlara, dolarlar havalarda uçuşmuş. Efendime söyleyeyim, soğuk cüzdan iddiaları var, işe almalar var, menfaat temin etmeler var. Yani e, en son Kiptaş'tan daire vesaire gibi hususlar var. Bu kadar iddianın içerisinde Kemal Kılıçdaroğlu kalkıp da böyle bir şey nasıl yapacak? Yani bir de Kemal Kılıçdaroğlu'na asarız, keseriz, tükürükle boğarız vesaire gibi her türlü e, cümleler sarf edilmiş, hiçbir şekilde kabul edilebilecek. Ondan sonra tutuyorlar, diyorlar ki yok işte e, ikisi bir araya gelsin. Niye gelecekler kardeşim ikisi bir araya? İkisi bir araya şunun için gelir. Yarın mahkeme e, kararı teselsül eder. O mahkeme kararı neticesinde bir şekilde bir araya gelebilirler. Ama ondan evvelki gelişin hiçbir anlamı yok. Doğru da değil.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.